3. Yeni günden herkese merhabalar. Bugün Efeler Villalar bölgesinde bulunan 3+1 ayrı mutfak, tam müstakil, otoparklı, havuzlu, güzel lokasyonda bulunan bir villamızın tanıtımı için geldik. Dış cepheden de gördüğünüz gibi gerçekten güzel konseptli bir villa. Aradığınız her şeyi bu villada sahip olabilirsiniz. Gerçekten maliyetine bir fiyatla şu an satışta. Nasıl maliyetine derseniz 6 milyon arsa payını hesaplarsak 5 milyon da maliyetini sayarsak 11 milyon civarında zaten bir maliyetle şu an bu villa inşa ediliyor. Tam müstakil bir villa. Özel bir lokasyonda bulunuyor. Güzel bir mühitte, denize 1500 adımla ulaşabileceğiniz bir mesafede, çarşı merkezine ise 2000'lik bir adımla çarşı merkezine mesafede, yani yürüme mesafesi diyebiliriz. Satış fiyatımız 11 milyon TL. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Aradığınız her şey tekrardan dediğim gibi bu villada hemen ön cephesinde bulunan havuzun içi doldurulmuş güzel bir havuz alanınız mevcut olacaktır. Hemen villanın ön cephesinde güzel firma tarafından bahçe duvarları üzerine çitleri yapılmış. Dış cepheden, yani yol cepheden hiçbir şekilde villanın bahçe kısmı gözükmüyor. Tam bağımsız bir villaya sahip olacaksınız. Otopark alanında görebiliyorsunuz. Geniş güzel bir otopark alanımız da mevcut. <coughs> Villamızın bahçe alanlarına seramikler yapılmış. Bahçe duvarlarına, bu bahçe duvarların yıpranmasını uzun bir süre engelliyor ve villanın bahçe duvarlarına zarar vermiyor. Villanın hemen dış cephesinde de güzel doğal patlamalı taşlar kullanılmış. Aydınlatmak için bahçe duvarları üzerinde aydınlatmalar, villanın dış cephesine de aydınlatmak için aplikler kullanılmış. Ön tarafta da güzel bahçe alanında bir veranda alanınız mevcut olacak. Gerçekten güzel, zamanınızın çoğunu geçirebileceğiniz bir alanınız ve gün batımını da izleyebilirsiniz burada. Hemen gelelim. Bahçe alanımız o kadar güzel ki içerisinde çam ağaçları dikilmiş. Güzel büyük çam ağaçlarımız mevcut. İçerisinde ormanlık, çamlık bir alana girer gibi, çam ağaçları alanına girer gibi güzel böyle çam ağaçları dikilmiş. Gerçekten güzel bir görünümü mevcut. Yeşillikler içinde var. Güzel böyle çam ağaçları bayağı dikilmiş içinde ve büyümüş. Güzel bir görünüme sahip bahçe alanı. Ferah bu arka alanda da oturabileceğiniz ara alanınız mevcut. Hemen burada bir seramik alan yapılmış. Burada kendiniz üstünü kapatıp güzel bir veranda alanı buraya kendiniz inşa edebilirsiniz üstünü kapatıp. Güzel bir veranda alanı olacaktır buraya. Geri kalan villanın bir dört tarafında hem toprak alanımız mevcut hem de seramiklerden yapılmış bahçe alanımız mevcut. Güvenlik kamera sistemlerimiz mevcut. Aydınlatmalarımız da tekrardan mevcut. Bahçe duvarlarında da patlamış taşlar kullanmış. Gerçekten güzel. Hemen giriş bölümünde de seramiklerden giriş bölümü kapısına, giriş kapısına yapılmış güzel. Hemen gelelim. İlk kapıdan giriş alanımıza, bizi hemen kapının sol tarafında bir Vestiyer alanımız karşı iki kapaktan oluşma. Gerçekten içerisi geniş ve güzel kullanışlı. Hemen giriş bölümünde spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Asma tavan kullanılmış. Merdiven altında bir WC ve lavabo alanımız mevcut. İçerisinde penceresi var havalandırmak için. Güzel seramiklerle tasarlanmış. Biz hemen bana doğru gelelim ve ayrı mutfak olduğu için direkt salon alanımıza gelelim. Aydınlatmasını da bir görün istedim. Otomatik panjur sistemini açmadan önce. Güzel bir asma tavan yapılmış. İçerisinde led ve spot aydınlatmalar gerçekten güzel bir görünüm katmış. Salonun içerisinde aydınlatma olarak içerisi ferah ve havadar bir salona sahip olacaksınız. İki adet sabit cam kullanılmış. Bir adet de sürgülü kapı alanımız mevcut ve bir de otomatik panjur sistemlerimiz, kapı ve pencerelerimiz hepsinde mevcut. Doğalgaz sistemi çekilmiş tüm kapı arkalarında ve salon, koridor ve merdivenlerde çekilmiş dediğim gibi tekrardan burada da güzel bir seramiklerden duvarda televizyon ünitesi olarak bir çalışma yapılmış. Gerçekten güzel görünümlü. Buradan da led aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Güzel bir salon alanına sahip olacaksınız. İdeal, güzel, büyük bir salonla alanınız olacak. Buradan da sürgülü kapıyla havuz alanına, hemen ön taraftaki güzel veranda alanında zaman geçirebileceğiniz bir alanınız mevcut olacak gerçekten. Güzel seramiklerle de zemin katımız mevcut. Zeminimiz seramik çalışması yapılmış salon içerisinde, gerçekten güzel. Hemen gelelim. Güzel, büyük bir mutfağınız mevcut olacak gerçekten. Hemen gelen mutfak alanını görün. Gerçekten güzel bir mutfak alanınız mevcut olacaktır. İçerisi gayet güzel, geniş, kullanışlı bir mutfak alanı. Hemen burada gördüğünüz gibi fırın, mikrodalga, set üstü ocak, davlumbaz, bulaşık, buzdolabı alanlarımız içerisinde mevcut. <coughs> Güzel beyaz ve siyah renk tonları uyumu harika dekore edilmiş. Hemen arka taraf bahçe alanına da açılı bir sürgülü kapımız mevcut. Otomatik panjur sistemle spot ve led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Güzel bir asma tavan çalışması yapılmış. Hemen arkadaşım şu tarafa doğru gelsin. Buraya güzel büyük bir kalabalık aileyseniz gerçekten güzel büyük bir yemek masası alanınız mevcut. Mutfak içerisinde gayet büyük, ideal bir mutfak alanına sahip olacaksınız içerisinde. Gerçekten güzel. Burada da güzel siyah ve beyaz renk tonlardan güzel mermerlerden merdivenlerimiz dekore edilmiş. Spot aydınlatmalardan aydınlatılmış, korkulukları mevcut. Sabit cam merdiven boşluğunda kullanılmış. Gün ışınlarının içeri girmesi için. Hemen üst kata çıktığımızda bizi güzel bir doğa manzaralı bir tavan çalışması yapılmış. Güzel görünümlü. Hemen gelelim ilk odamıza girelim. Güzel, gerçekten güzel görünümlü led aydınlatmalar, yani spot aydınlatmaları mevcut. Asma tavan kullanılmış. Güzel aydınlatmalar kullanılmış burada. İki adet sabit cam kullanılmış. Hepsini açayım ben. Yatak başlıkları üzerinde aydınlatmalar mevcut. Şu an bir arada arızası var. O giderilip size o şekilde teslim edilir. Yatak başlıklarımız şu şekilde düşünülmüş. Hemen karşıya da gardırobunuzu alabileceğiniz bir alanınız mevcut. İdeal büyüklüklerde parke zeminli, gerçekten güzel.
<coughs> Sabit camlar içerisinde açılır kapanır pencerelerimiz de mevcut. Hemen ön cepheye bakan da güzel büyük bir balkonunuz mevcut olacaktır gerçekten. Hemen gördüğünüz gibi cam korkulukları mevcut. Güzel havuz cepheye bakıyor, ön cepheye bakıyor. Güzel kullanışlı bir balkon alanınız. Maliyetini satılık 3+1 ayrı mutfak tam müstakil bir villa. Güzel. Hemen gelelim bir diğer odamıza. Bu odamıza gerçekten büyük, güzel. Parke zeminli, güzel bir spot aydınlatmalarla aydınlatılmış, asma tavan kullanılmış. Buradan da balkona çıkan bir kapımız mevcut ve bir adet sabit cam kullanılmış. Burada da bir adet Fransız balkonumuz. Ön cepheye bakıyor. Güzel. Yatak başlığı üzerinde aydınlatmalar bulunuyor. Buraya da güzel büyük bir gardırop tasarlayabilirsiniz içerisinde. Çünkü gerçekten odaları geniş ve büyük. İstediğiniz gibi içerisinde odanızı yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz tarzda kendinize has bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Burada da güzel büyük bir ortak kullanım alanı, banyo ve WC alanı. Burada da havalandırmak için pencere kullanılmış. Duşakabin alanı içerisi gerçekten geniş ve güzel, kullanışlı. Burada çamaşır makinesi dolabı yapılmış. Burada da havlulu üzerinde dolap değerlendirilmiş. Gerçekten güzel. Lavabo bölümünde de dolaplarımız zaten mevcut. İçerisi güzel, büyük kullanışlı bir alan. Ebeveyn odamıza gelelim. Ebeveyn banyosu mevcut olan bir odamız. Hemen burayı da açalım. Hemen gün ışınları içeri gelsin. Gerçekten güzel. Burası da güzel bir asma tavan çalışması yapılmış ve güzel spot aydınlatmalar da içerisinde kullanılmış. Şurası açılsın. Hemen gelelim, dönelim. Odanın içi gerçekten güzel. Büyük parke zeminli harika bir oda alanına sahip olacaksınız. Otomatik panjur sistemlerimiz mevcut. Burada da yatak başlığının üzerinde güzel aydınlatmalar kullanılmış. Yatak başlığının bu şekilde düşünüldüğünde sağ tarafa gardırobunuzu büyük bir şekilde yerleştirebilirsiniz. TV tesisat sistemi çekilmiş. Burada da güzel büyük bir balkon alanı bizi karşılıyor ebeveyn odamızda. Cam korkuluklu, korkulukları mevcut olan bir balkonumuz mevcut. Burada da hemen bahçe alanı açılır bir Fransız balkonuna sahip. Burada da ebeveyn banyosu ve WC alanı. İçerisi ideal büyüklükte güzel. Havalandırma penceresi de içerisinde mevcut. Güzel seramiklerle tasarlanmış bir banyo. Fiyatımız 11 milyon TL satış fiyatı. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Efeler'de tam müstakil 3+1 ayrı mutfak. Maliyetine satılık diyebileceğiniz bir villa. Arsa payı 6 milyon 5 milyon TL'de bu villayı şu an maliyeti var inşa etmek için gerçekten belediyedeki evraklardan tutup inşaatın son gününe kadar 5 milyona mal edebileceğiniz bir maliyet bu villa. 6 milyon arsa payı dediğimiz gibi tekrardan 11 milyona bu villayı inşa edebilirsiniz şu an. Ama şu anki satış fiyatımız 11 milyon TL. Maliyetine satılık, pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Şimdiden diyorum alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tüm fırsatlardan yararlanmak için biz buradayız. Sizler için buradayız ve çalışıyoruz. Hoşça kalın.